Ah, aman ya, sabah olmuş, hemen şöyle bir uyanayım da. Dur şöyle bilgisayara bakayım.
Anam! Okula gitme saatin gelmiş.
De onu kim dedi? Bir dakika şöyle bakayım bir. May. May aç kapıyı May.
Açıyorum. Açtım. Gir.
Ne yapıyorsun May? İyi misin?
İyiyim.
<laughs> Okula geç kaldım.
Hadi hadi. Bay bay, ben gidiyorum.
Tamam. Dur çantamı alayım. Şuralarda bir yerdeydi, dur. Dur kitap kitabımı alayım. Bir dakika şöyle.
Ben de çantamı okula.
Şöyle dur. Sınav kağıdımı da alayım. O, yine unutuyordum az kalsın. Şöyle. Tamam. Şeyim yok tam. Şöyle çıkalım. Kitle.
Koş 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 koş.
Kitle şurada. Hadi. Dur bir dakika. Şöyle şey yapalım. Dur. Şöyle su görevine. Hadi gel. Sen de bisikletine bin istersen hadi. Sen neredesin?
Geliyorum.
Hadi gel. May neredesin May? Okula gideceğiz hadi.
Ben buradan geldim.
Tamam. Hı. Dur şöyle alayım dolabımı.
Okula geldim.
Şöyle açayım dolabımı. Şöyle alayım eşyalarımı şöyle. Hmm. Şöyle. Tamam. Güzel. Al şu sınav notumu. Tamam. Şöyle oturalım. İki saat sonra. Ay May sonunda bitti ya okul. Çok yoruldum gerçekten. Hadi gel.
Evet.
Ha şimdi ne yapalım? Şöyle dolabı kilitleyelim. Çık çık çık. Sana kilitle dolabını, çalarlar falan.
Tamam, kilitledim kilitledim ben.
Kilitledin mi? Hadi gel.
Tamam, bir dakika.
Şey yapalım mı? Birazcık oyun oynayalım mı Atari salonunda?
Olur.
Hadi gel.
Dur. Ben geliyorum birazdan. Sen git.
Şuradan. Dur ben şuradan stalker'ımı alayım. Şöyle gidelim. Hı, geldik sonunda. Hadi ya May, neredesin ya? Dur May gelene kadar şunu bineyim de. Hadi, hadi lan. Hadi. Hmm. Hmm. Şöyle. Ah güzel, tamam birinci oldum. Şu neymiş bakayım bir. Buradan böyle. Bilmiyorum, neyse girmeyeceğim. Aa Tetris. Şöyle. Şöyle. Hadi kazanabilirim. Oley be, kazandım. Güzel. Oo Mario.
Geliyorum.
Oo Mario en sevdiğim. May ne oldu sana?
Ne olmuş bana?
Rengin kırmızı olmuş, tüylerin çıkmış.
Bakayım bir.
Şurada ayna bulayım bir dakika. Aynam yok. Şuna bakabilirsin ama. May! Gel buraya.
Yaklaşma bana.
Yaklaşayım sana. Bak yaklaştım. Ne oldu bana? Sakin ol, sakin ol. Şşş. Şşş. Sakin ol, tamam mı? Gel sarıl bana. Sarıl bana. Üzülme. Üzülme, sarıl bana. Üzülme, tamam mı? Seni eski haline döndürürüz, tamam mı? Hadi gel.
Hadi gel evimize gidelim. Ay dur, Atari oynayacaktık, gel.
Tamam.
Ay bu ne çirkinlik ya. Oğlum bu, bu kim ya? Çok tipsiz. Kim dedi ya onu? Ha bak şuradaki çocuklar dedi ya. Kaçtılar hemen. Gel sen üzülme. Burnun mu akıyor senin? Gel. Gel biraz oyun oynayalım hadi.
Tamam.
Hadi, tamam. Hadi ben biraz bunu oynayacağım, tamam mı?
Ben de bunu oynayacağım.
Hadi, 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 hadi. Kazanabilirim, kazanabilirim, kazanabilirim. İşte bu be, kazandım. Uh. Bir dakika, motor değil ha. Sipariş dışıymış ya bu. Gel motor yarışı yapalım. üç, iki, bir. Başladı. Hadi çabuk bin bin bin. Hadi. Şöyle çabuk sağa geç, şöyle sola geç, sola geç. Hadi. Ah be, sen birinci oldun, ben de ikinci oldum ya. Tüh, çok kötü oldu. Neyse artık hadi ev, evimize gidelim mi?
Tamam.
Hadi gel. Hadi skuterına bin. Ay pardon. İşte bisikletine bin.
Tamam.
Üzülme, tamam mı?
Tamam.
Yani sonsuza dek böyle canavar kalamazsın sonuçta, böyle kırmızı kırmızı tüylü. Kırmızı tüylü bir panda kalamazsın sonsuza dek herhalde.
Dur bir dakika. Dur bir dakika. Ben kızıl panda olmuşum.
Aa galiba. Kızıl bir panda, yani kızılsın ama pandasın. Aa.
Ya baba dalga geçme.
Tamam dur şuradan şey yapalım ya. Gel kola alalım da kend, al kendine gel biraz iç.
Kolayı çok severim. Hı.
İç kendine gel. Oh mis gibi.
Ben kırmızı şeyleri çok seviyorum.
Hı. Hadi iyi geceler. İyi geceler.
İyi geceler.
Ay. Dur bakayım. Saat de altı ya. Ya May'in durumuna çok üzüldüm ya. Onu iyileştirecek bir şeyler bulmalıyım. Hadi bir şey, hadi düşün, düşün, düşün. Bakayım bir. Hala gece ya. Çabuk şöyle. May'i mutlu etmenin bir yolunu bulmalıyım. Aç bilgisayarı. Al şöyle defteri. Hmm. Onu tedavi etmenin bir yolunu bulmalıyım. Şöyle şey, bunu hesaplarsam Aha buldum. Ee, Asya e, e, Japonya'da bir hastalık varmış. Bu hastalık e, çok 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 ama çok nadirmiş. Yani yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz oranında bu hastalık e, gözükmezmiş. Bu hastalık tam e, e, iki, iki yüz elli yıl, e, iki bin beş yüz yıldır varmış. E, bulaşanları, e, bulaşanları kızıl bir pandaya dönüştürüyormuş. Aa, aynı Meyya olduğu gibi. Demek bu hastalığa yakalandı. Bu hastalığın tek yolu e, gizli bir mağaranın e, e, yazılı olduğu gizli sözcükleri söylemek. E, ve onun ardından da ve onun ardından da ve onun ardından da yere kır, kırmızı e, bu hastalığı gidermenin yolu e, e, Hogomoto adında bir mağaraya gitmek. Bu mağarada yere e, kır, kırmızı bir e, panda resmi çizilmeli ve duva, e, e, Hogomoto mağarasının duvarlarında yazan sözcükleri söylemeli. Bu hastalığı giderecektir ve kır-, kızıl panda olan arkadaşımızı tekrardan eski haline getirecektir. Bu hastalığı e, ve e, eski haline döndüğü zaman böyle e, kırmızı bir duman olacaktır. Onu kapalı bir yerde tutun ve e, ateşler içerisine atın. Eğer o eğer o e, eğer hastalık yani arkadaşlar şeymiş yani böyle Eda'yı eski haline döndürünce içinden kırmızı bir duman çıkıyormuş. Eğer o dumanı Eda tekrar solarsa tekrardan kırmızı panda oluyor. Ben solursam e, ben kırmızı panda oluyorum. Yani kimsenin solumadan onu kapalı bir yere kapatmalıyız ve yok etmeliyiz. Tamam. İş kolay ya, yapabilirim gibi. Bakayım bir şöyle. Şöyle açayım. Dur şöyle kapıyı çalayım. Mey, Mey, seni sevindirecek bir haberim var.